Çal da görsün alem ses neymiş. Ya hani böyle bir şarkı var ya, Haluk Levent'in Zor Aşk.
Sen söyle, ben başlayayım.
Tamam, hadi. Haber saldım dört bir yana, karanfiller susuz kalmış. Muhabbete dost aradım, bu şehri periler sarmış. Bitip tükenmez sigaram, ciğerim nefessiz kalmış. Her şey yalan olsa bile en güzel aşk zor olanmış. Bitip tükenmez sigaram, ciğerim nefessiz kalmış.
Sarhoşlar toplanmış kanka. Millet de efkar çok.
Her şey yalan olsa bile en güzel aşk zor olanmış. Her şey yalan olsa bile en güzel aşk zor olanmış.
Niye durdun?
Gülay. Kardeşim o.